Günün içinden devam ediyor. Sayın seyirciler, uzman klinik psikolog Sinem Gül Şahin şu an stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çok önemli bir araştırma var. Bu araştırma tabii aslında genel olarak kamuoyunun bildiği, şikayet ettiği bir durum ama çok da iyi olmuş, yerinde bir araştırma. Çünkü RTÜK'ün araştırması bu ve ilköğretim öğrencileri üzerinde bir anket yapıyor. Ve kız ilköğretim öğrencilerinin televizyon başından kalkmadığını ankete göre görüyor sonuçlarından. Erkek öğrencilerin ise internette sörften vazgeçmediğini, bırakmadığını söylüyor. Şimdi bütün anneler ve babalar evet bizimki de öyle diyorlar ekranların başından, ben duyar gibiyim. Hakikaten öyle. Neden hocam?
Evet.
Şimdi bu nasıl bu hale geldi çocuklarımız? Bir, ikincisi bu halden nasıl çıkaracağız onları, nasıl kurtaracağız?
Hı hı. Aslında şöyle demek lazım, biz nasıl bu hale geldik? Yani biz bu hale geldik, o yüzden çocuklarımız da bu hale geliyor.
Çocuklara yansıdı.
Baktığımızda tabii ki. Yani aslında her şey temelde anne ve babada başlıyor. Anne ne kadar çok dizi başından ayrılmazsa, bunu gören çocuk da otomatik olarak o kadar çok televizyona bağımlı hale geliyor.
Yani kız çocukları dizi izleyen annelerini mi model olarak alıyorlar?
Bir nevi, çünkü artık bakarsanız da eskiden aile ortamlarında sohbetler vardı. Aile salonda beraber oturur, yemeğini beraber yer, sohbet ederlerdi. Akşam muhabbetleri olurdu. Herkes günün nasıl geçtiğini anlatırdı. Ama son yıllarda bu o kadar azaldı ki, yani son yıllarda artık herkes kendi odasında yaşayan, kendi odalarında televizyonları olan, kendi seçtikleri programları seyreden bireyler haline geldik. Dolayısıyla da çocuk böyle bir ortamı görerek büyümediği için boş kaldığı zamanlarda da televizyona odaklanıyor.
Hocam şimdi RTÜK'ün araştırması hakikaten enteresan. Biraz detaylarını da verelim. Ekrana da yansıyor. Ders çalışanların oranı ilköğretim öğrencilerinin arasında yapılıyor bu anket. Bir daha tekrar edelim. Ders çalışanların oranı %70.6 ki bu iyimser bir sonuç.
Hı hı, hı hı,
Ben o kadar olduğunu tahmin etmiyordum mesela. Televizyon izleyenlerin oranı %66.6, ailesiyle birlikte zaman geçirenlerin oranı %60.2, kitap okuyanlar ki bu hakikaten kaybedilmek üzere olan bir haslet diyelim, %58.5.
hı hı, hı hı, hı hı.
Çok düşük geldi bana. Bilgisayarda oyun oynayanların oranı %38.9, spor yapanlar %31.2, bu kız çocuklarını kapsıyor. İnternet kullananlar %29.4, gazete dergi okuyanlar %21.3, açık alanda oyun oynayanlarsa %18.7 ki en yüksek olması gereken oran bu.
Evet, evet.
En düşüğü de bu. Hatta çocuk işçi dediğimiz kapsama giren öğrencilerin oranı ise %8.
Hı hı, evet.
Bu da yüksek bir oran. Şimdi bu tabloyu siz nasıl okuyorsunuz? İsterseniz buradan başlayalım.
Aslında şöyle, baktığımızda mesela kitap okuyanların oranı yine de hani evet düşük çıkmış ama gerçeğe göre bence yüksek bile görünüyor orada.
Gerçekte daha mı düşük?
Gerçekte daha düşük benim görüşüm. Biraz iyimser tablolar çıkmış. Muhtemelen burada hani ankette biraz çocuğun kendini yansıtmak istemesi, hani kitap okuyorum ben.
Kitap okumuyorum, okumayı sevmiyorum demeye utanmış olabilir mi diyorsunuz?
Yani <laughs> olabilir.
Muhtemelen değil mi?
Mesela orada %70 oranında ders çalışıyor olması. Şimdi bu eğer boş zamanlarını nasıl geçiriyorsun sorusuna verilen bir cevapsa kötü. Çünkü çocuk boş zamanını ders çalışarak geçiriyorsa bu bizim istediğimiz bir şey değil.
Doğru.
Dersten kalan zamana boş zaman gözüyle bakıp onu en iyi şekilde değerlendirmesi gerekiyor.
Okul dışında nasıl zaman geçiriyorsun? Soru bu.
Ben özellikle ilköğretimde aslında evde çok fazla ödev verilmesinden yana değilim. Yani birinci sınıftan itibaren çocukların gece 10'lara 11'lere kadar ödev yapmasından hiç memnun değilim. Bundan şikayetle gelen aileler var.
Sadece onlar mı yapıyor? Anne babalar da yapıyor onlarla beraber.
Tabii anne babalar da oturuyor dersin başına beraber ödev yapıyorlar. Çocuğa yapılacak başka bir boş zaman alanı kalmıyor. Ne oluyor sonra? Ondan sonra artık ne yapılabilir? Sokağa çıkılıp eğlenemez. Sık yorgun, muhabbet edemiyorlar. Ne yapıyor çocuk tek başına? Bari televizyon seyredeyim, bari bilgisayar başında oturayım, biraz internette surf yapayım. Dolayısıyla çocuğun gerçekten zamansız açıdan bir boş zamanı kalmazsa onu değerlendirebilmenin yolunu da bulamaz.
Şimdi internet konusunda tabii internet bağımlılığı gibi artık yeni yeni terimlerle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Televizyonda da aynı şey söz konusu.
Hı hı.
Gerçi yetişkinler için de aynı şey söz konusu. Sadece çocukların bağımlılığı söz konusu değil televizyon ve internet konusunda. Ama bütün bu iletişim araçları çocukları nasıl etkiliyor diye bakmışlar yine ankette.
Hı hı.
Ve gazetenin, yani yazılı medyanın, yazılı basının %62,5 oranında olumlu etkilediğini görmüşler.
Hı hı.
Üçüncü sayfalara bakmıyor demek ki çocuklar, öyle diyelim. Televizyon %71,9 oranında olumsuz etkiliyor ilköğretim çağındaki çocukları.
Hı hı.
Bilgisayar %37,5 oranında olumsuz etkiliyor ki bu daha yüksek oran bence, size soracağım.
Hı hı. Hı hı.
İnternet %62,5 oranında olumsuz etkiliyor. Bu tam yerinde bir oran gibi geldi. Ne dersiniz?
Hı hı. Aslında şöyle, bu tarz iletişim araçları hiçbir şekilde tek başına düşünüldüğünde olumsuzdur diyemeyiz. Yani bu haksızlık olur. Aslında kontrollü kullanıldığında, belli bir filtreden geçtiğinde gayet de olumlu olabilecek iletişim araçları. Sonuçta teknoloji ilerliyor ve bizler de hani buna ayak uydurmak durumundayız. Çocuklarımızı da bunu doğru kullanmayı bir şekilde yönlendirmeliyiz ve öğretmeliyiz. Ama öyle bir maruz kalıyorlar ki buna hiçbir filtreden geçmiyor. Yani anne baba filtresinden de geçmiyor. Zaten televizyonda belli bir filtreden hani belli bir zamansal çocuklar için önemli olan filtreler var. Onlardan geçmeden yayınlanabiliyor çoğu program. Dolayısıyla da
Ama RTÜK'ün cezası var biliyorsunuz bu konuda. Yani denetim çok sıkı.
evet, neyse ki RTÜK'ün evet cezası var ama yine de anne baba o konuda belli bir şekilde bir duvar örmezse Bunun tehlikesi daha çok oluyor. Yoksa tek başına tehlikelidir, olumsuzdur diyemeyiz.
Ama şimdi şöyle de bir durum yok mu? Çocuklar da eski çocuklar değil. Yani bizim zamanımızdaki çocuklar değil.
Tabii ki.
Bizim gibi çocuklar değil diyelim ya da anne babayı dinlemeyen, daha çocuk olduğu halde kendini yetişkinmiş gibi kabullendirmeye çalışan çocuklarla karşı karşıya bugünlerde aileler.
Hı hı. Hı hı.
Bunda da ailelerin payı var mı, sorumluluğu var mı bu hale gelmelerinde? Yoksa gerçekten bu iletişim araçları mı onları bu hale getirdi?
Şöyle, iletişim araçları çok geliştiği için çocuklar da daha çok eleştirel düşünmeye açık çocuklar haline geldiler. O yüzden hani bizim zamanımızdaki gibi sadece tek doğrularını anne babaya göre belirlemiyorlar. Birçok doğru, yanlış var etraflarında ve birçok iletişim aracı var. Buna göre onların da düşünme şekli çeşitleniyor. O yüzden bu doğru yönlendirildiğinde çok iyi bir şey.
Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Sürekli hani teknolojiye gelişen, ayak uyduran bireyler yetişiyor demektir.
Peki doğru yönlendirmenin yolları var mı ya da bunu nasıl öğrenebilir veliler çocuklarını kaybetmemek adına?
Şöyle, bir kere çocuktan uzak olmayacaksınız ev ortamında. Özellikle küçük yaşlarda. Yani orada anne ya da baba kendi bir evin bir köşesinde oturup kendi istediği programı izleyip çocuğa da odasında hadi sen de izle bir şeyler demeyecek. Çünkü denetim küçük yaşta başlıyor. Siz zaten küçük yaşta onu kontrol altına alırsanız izleyeceği programları, girebileceği internet sitelerini, girebileceği zamanı, hani şu zamanlarda girebilirsin şeklinde. Daha sonrasında bu işte artık 7. 8. sınıflarda biraz daha çocuk ön ergenlik dönemine geldiğinde daha kolay halledebilirsiniz. Siz küçükken eğer onu çok saldıysanız sonra ergenlik dönemine yaklaştıkça zaten çocuk iyice eleştirel düşünmeye, otoriteye karşı gelmeye başladığı dönemler gelişimsel olarak. O dönemde sıkmaya çalıştığınızda bu sefer tamamen ters tepiyor.
Peki hocam, şimdi bu interneti kontrollü kullanabilmesi için ancak insanlar evlerinde, yani yaşadıkları ortamlarda bir filtreleme oluşturabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama sadece orada mı kullanılıyor internet ya da bilgisayar, orada mı var?
Hı hı.
Hayır, oyun kafeler var, internet kafeler var ve buralarda yaşıtları olmayan kişilerle aynı ortamda bulunuyor çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Bir. İkincisi, hiçbir filtreleme olmayan bilgisayarlarda ve internet sitelerinde sörf edebiliyorlar.
Hı hı.
İki. Üçüncüsü, aileler oraya giremiyorlar.
Hı hı.
Bazen haberleri bile olmuyor.
Hı hı.
Şimdi bu çok büyük bir problem. Yani denetlesin aile ama çocuğun önce nerede olduğunu, nerede bu eylemi gerçekleştirdiğini bilmesi gerekiyor.
Hı hı. Bu noktada ailenin, evet, çocukla iletişimi çok önemli.
Burada büyük sıkıntı var.
Hiçbir zaman bütün uyaranları, çocuğun etrafındaki bütün her şeyi kontrol etmeniz mümkün değil.
Tabii.
O yüzden sizin kendi aranızdaki iletişim iyi olursa, bu da dediğim gibi çok daha küçük yaşlardan gelişen bir şey.
O zaman çocuk nerede, ne zaman, kimle ne yapıyor en azından asgari düzeyde bilginiz olabilir. Çünkü çocuk bunu korkmadan size anlatıyor olur.
Evet.
Ama bir şekilde bir baskıcı durum varsa o zaman zaten baskı varsa yalan vardır. O yüzden size nereye gittiğini söylemez. Denetim sadece evdeki işte girdiği internet sitelerini filtremekle olmaz.
Evet.
Denetim aynı zamanda onun bu iletişim araçlarını ne kadar süre kullanabileceği, hangi zamanlarda kullanmasının uygun olacağını ona güzel bir dille çocukluktan itibaren anlatmaktır. Ama çocuk bunu önce anne babada davranış olarak görmeli.
Hı hı.
Yani eve geldiğinde babasını sürekli bilgisayar oyunu oynarken, bir iki saat, 3 saat bilgisayar oyunu oynarken gören bir çocuğa siz kalkıp 12-13 yaşına geldiğinde hayır sen 2 saat, 3 saat oynayamazsın, sadece 1 saat oynayabilirsin diyemezsiniz. Akşam evde annesini babasını güzelce sohbet ederken görmeyen bir çocuğa hayır sen niye bizimle hiç konuşmuyorsun diyemezsiniz. O yüzden önce her şey ailede iletişimle başlıyor, daha küçük yaşlardan itibaren.
Yani çocuklar öğütlerini değil gördüklerini yaparlar.
Tabii ki, tabii ki gördüklerini daha çok uygularlar.
Doğru mudur? Peki bir başka soru yine anketten. İlköğretim öğrencileri hangi kitle iletişim araçlarını kullanıyor diye sorulmuş. Oranlar şöyle. Televizyon %2,91. Bu gün içerisindeki saat oranı.
Saat anlamı.
2 saat boyunca her gün televizyon izleyenler var. Bilgisayar kullananlarsa yine gün içerisinde 2,36 saat.
Hı hı.
Yani 2,5 saat gibi bir zaman. Dergi ve gazeteye zaman ayırma olarak sorulduğunda ise gün içerisinde 39 dakika gibi bir zaman çıkıyor ki bu çok inandırıcı gelmedi bana. Ama belki çocuk dergilerine olabilir, onların sevdiği dergiler oluyor.
Belki.
Telefonla konuşma ki bu da aslında başlı başına bir inceleme konusu olabilir. Gün içerisinde 15 dakika, bu daha uzun bir süre gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz bu durumları.
Hı hı.
Günde 15 dakika sadece telefonla konuşan bir çocuk sanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü hemen hemen çoğunun elinde cep telefonu var.
Hı hı.
Şimdi bir de o açıdan bakalım. Cep telefonlarından internete girmenin mesela nasıl bir etkisi var çocuklar üzerinde, ilköğretim çağındaki çocuklar üzerinde özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Olumlu mu olumsuz mu?
Bu aslında sınırları kaldıran bir durum. Yani cep telefonunu her saat kullanabilecek olması ve oradan her saat internete bağlanabilecek olması sizin koyduğunuz bütün sınırları ortadan kaldırıyor. Çocuğun elinde sürekli bir teknolojik alet ve sürekli iletişim halinde arkadaşlarıyla. O yüzden okullarda zaten bununla ilgili bazı okullarda zaman kısıtlaması var. Hani ders saatleri içerisinde telefonun kullanılmaması gibi.
İzin verilmiyor, evet.
Bu daha mantıklı oluyor. Yani en azından akşam saatlerinde okul bittikten sonra çocuk iletişime geçmek istediğinde geçebiliyor. Ama günün her saati onun elinde sürekli iletişimde bulunacağı bir teknolojik aletin olması iyi değil bizce.
Ama ben öğretmenlerimizden dinliyorum zaman zaman. Bana ulaştıklarında şöyle söyledikleri oluyor.
Ders sırasında sıranın altında mesaj yazan çocuklarımızın sayısı her geçen gün artıyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ne yapsın öğretmenlerimiz de ders sırasında topluyorlar onları, telefonları. Ders çıkışı okul bitişinde veriyorlar.
Hı hı.
Ama yani bu bir çözüm değil. Hani yasak da çözüm değil.
Hı hı. Yasaklar daha çok cezbediyor zaten.
Daha çok cezbediyor, evet. Buna başka bir çare bulmak lazım. Aile dediğiniz gibi belki daha çözümleyici bir şey olur.
Hı hı.
Bu arada medya okuryazarlığı dersi var biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu dersi alan çocuklarımızda farklı bir eğilim gözlenmiş ankete göre.
Hı hı.
Televizyon ve bilgisayarı daha az kullandıkları görülmüş.
Hı hı.
Bilinç mi artıyor medya okuryazarlığı dersiyle sizce?
Tabii yani o dersin amacında zaten medyanın bütün sunduklarını olduğu gibi almak değil, daha hani eleştirel bakabilme yöntemlerini öğreterek biraz daha çocukları düşünmeye sevk etmek. Yani bütün yayınlanan her reklamı olumlu görmek değil. Yani bu reklamların neden yayınlandığını, amaçlarını, bütün hani medyanın arkasında aslında olanları biraz çocuklara anlatarak onları gördükleri şeyleri olduğu gibi değil, biraz filtreden geçirerek almalarını sağlamak. Dolayısıyla da ne oluyor? Her izlediklerinin çekiciliği biraz daha azalabiliyor.
Doğru.
O yüzden oran da düşüyor olabilir ama oranın düşmesinden daha önemli bir şey en azından etkilenme oranlarının azalması. Zaten amaçlanan da bu.
Evet.
Ne kadar küçük yaştan itibaren buna başlanırsa bu kadar iyi.
Peki RTÜK'ün araştırmasının dışında benim bir kişisel merakım var, izin verirseniz. Şimdi bu internet kullanımının içinde dahili bir soru. Biliyorsunuz sosyal medya, işte Facebook, Twitter, ya bunlar çocuklar arasında çok yaygın.
Hı hı.
Ve çok seri kullanıyorlar.
Hı hı.
İnanılmaz bilinçliler bu konuda. Her türlü yöntemini biliyorlar. Mesela Facebook'ta o nasıl yapılır, bu nasıl yapılır, o nasıl eklenir gibi.
Hı hı.
Benim çözemediğim birçok konuyu çocuklar çok rahatlıkla kavrayabiliyorlar. Ama inanılmaz asosyalleşiyorlar. Şimdi sosyalleşelim derken sosyal medyada tam tersi bir yöne gidiş var.
Evet. Hı hı. Evet, böyle bir jenerasyon gelişiyor. Yani sosyal medyada çok sosyal.
Bunu nasıl engelleyeceğiz hocam?
Bunun önüne yasaklarla geçemeyiz. Orası kesin. Çünkü bu dönemde özellikle bu kadar teknolojik gelişmenin olduğu bir dönemde onları geri durdurtmaya çalışmak olumsuz bir davranış olacaktır. Bunun için alternatif yollar onlara gösterilmeli. Ne gibi? Sportif faaliyetlere yönlendirilebilir çocuklar. Yani şu anda baktığımızda aslında o kadar az ki bu oran, spor yapan çocukların oranları. Yani boş zamanında bir çocuk en azından bunu bir hobiyle dolduruyor olmalı.
Evet.
Müzik olabilir, spor olabilir. Aileler çocuklarını bu tarz faaliyetlere yönlendirirlerse, bu tarz sosyalleşebilecekleri alanlara yönlendirirlerse o zaman hem aynı zevkleri paylaşabilecekleri bir arkadaş grubu oluşacak dışarıda.
Doğru.
Onlarla beraber gerçekten dışarıda sosyal hayatta bir şeyler yapabilmenin zevkine varacaklar.
Yani gerçek bir sosyallik yaşayacaklar. Sanal bir sosyallikten ziyade diyorsunuz.
Aynen. Aynen, gerçek bir sorun. Özellikle bu şehir hayatında çocuklar için o kadar zor ki. Yani çocuk okula gidiyor, O trafikte sonra eve dönüyor. Ondan sonra ailenin zaten belli dayatmaları ya da işte ödevler vesaire derken zaten kendine ayıracak bir vakti kalmadığı için, yapacak bir şey de bulamadığı için akşam ne yapıyor?
Hengamesi. Evet.
Arkadaşlarıyla beraber sanal ortamda konuşmaya başlıyor. Ya da tanımadığı insanlarla bu sefer sanal ortamdan arkadaş olmaya çalışıyor. Biz onlara ne kadar çok imkan sunarsak sosyalleşme adına, onlar da bu sosyal medyadaki sosyalliğe o kadar az ihtiyaç duyacak.
Doğru. Peki, obezite biliyorsunuz çağın sorunu ve çocuklarımızın da maalesef sorunu.
Hı hı.
Bu kadar uzun saatler internet başında, bilgisayar başında, oyun başında geçirmek obeziteyi tetikliyor mu sizce?
Bu aslında hareketsizliği tetiklediği için bir bakıma obeziteyi de doğuruyor.
Yani bu konuda siz mesela diğer diyetisyen uzmanlarla bir işbirliğine gidiyor musunuz?
Hı hı. Hı hı hı.
Böyle bir ortak çalışma yapıyor musunuz?
Tabii zaten çalıştığım hastanede de diyetisyen arkadaşımız var. Biz bu tür konularda beraber çalışırız. Çünkü obezite sadece hani sırf fizyolojik, biyolojik bakımdan bir bozukluk değil. Dediğiniz gibi psikolojik faktörleri çok fazla var. Stres bunu tetikleyebiliyor. Ya da sürekli hareketsiz kalmak. Zaten siz bir şeye odaklanırken yemek yerseniz ne yediğinizin de farkına varamıyorsunuz. O yüzden biz özellikle yeme bozukluklarında hani televizyon ya da internet karşısında değil, yemeği özel bir ritüel olarak görün.
Doğru.
Yemeği sadece yemek için yiyin. Bir şeyin karşısında oyalanmak için değil deriz. O yüzden tabii ki obeziteyi tetikliyor.
Peki şimdi bütün bu çocuklar, kız çocukları ya da erkek çocukları fark etmez.
Hı hı.
İleride kişiliklerine nasıl bir etkisi olacak bu geçirdikleri dönemin? Çünkü sonuçta bu şimdiki teknoloji.
Hı hı.
Yarın öbür gün bu teknoloji sürekli ilerleyen, kendini revize eden bir durumu var.
Hı hı.
O ilerledikçe bunlar peşinden mi koşacaklar ve nasıl bir gelecek nesil bekliyor bizi diye endişeleniyoruz açıkçası.
Hı hı. Eğer doğru oranda bu araçları kullanırlarsa gerçekten iyi bir gelecek bekliyor. Çünkü hem teknolojiye ayak uydurmuş, bunu iyi kullanabilen, çağına ayak uydurabilen hem de kendini sosyal alanda da geliştirmiş bireyler olur. Ama eğer bunun dozajı kaçarsa o zaman ileride yetişkinlik yaşamında da dışarıdaki sosyal alanlarda iletişim kurmakta zorlanan, ancak internet başında iletişime geçebilen bireyler yetişmiş olur.
Peki bugünden bireylere bakalım. İnternet bağımlılığı teşhisi koyduğunuz bireylerin sayısı son yıllarda arttı diyebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki arttı.
Nasıl tedavi ediyorsunuz?
İşte alternatif yolları ona sunarak. Öncelikle biz zaten anne babayla çalışırız. Ev ortamını düzenleriz. Yani sadece çocukla çalışmak yeterli olmaz internet bağımlılığında. Çünkü çocuğu internet bağımlılığına iten nedenleri ortadan kaldırmanız gerekir.
Eğer yetişkinse hastanız,
Yetişkinse daha zor. <laughs> Yetişkinse onu bu duruma iten nedenler daha bir bireysel ele alınır.
yani şöyle sorayım, internet bağımlısı olan çocuğun anne ve babasında da bağımlılık gördüyseniz o zaman ne olacak?
Hı hı. Zaten muhtemelen görürüz. Yani internet olmasa da herhangi başka bir şeye bağımlıdır. Ailede iletişim kopmuştur. Orada tamamen bütün bireylerle çalışmak gerekir. Yani tek bir yöntem değil, bütün bireylerle çalışmanız lazım.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten birçok ailenin sorunu bu.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çocuklarımızın daha sağlıklı olabilmesi için biz de bu sorunun ortadan kalkmasına uğraşıyoruz. Uzman klinik psikolog Sayın Sinem Gülşahin, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, bu güzel...